Martyna Łukasik, Conegliano'daki şampiyonluktan Galatasaray İstanbul'daki yeni maceraya, Polonya voleybolunun kraliçesi sahneyi değiştirmeye hazırlanıyor. Martyna Łukasik, kendi kuşağının en umut verici sporcularından biri olarak Prosecco Doc Imoco Conegliano ile geçirdiği zafer dolu sezonun ardından İtalya'ya veda ediyor ve Türkiye'de yeni ve heyecan verici bir meydan okumaya başlıyor. 2025-2026 sezonundan itibaren Galatasaray Daikin İstanbul forması giyecek. Türk kulübü tarafından resmen doğrulanan bu haber uluslararası voleybol transfer piyasasında önemli bir hareketlilik daha anlamına geliyor. 25 yaşındaki Łukasik İtalya'da kısa ama yoğun bir deneyim yaşadı. Yalnızca bir sezonda İtalya Süper Kupası, İtalya Kupası, prestijli Kulüpler Dünya Şampiyonası ve Serie A1 şampiyonluğu gibi tüm büyük ulusal ve uluslararası kupaları kazanmayı başardı. Ayrıca bu olağanüstü koleksiyona Şampiyonlar Ligi kupasını da ekleme şansı bulunuyor. Başarılarına rağmen Polonyalı smaçör yeni motivasyonlar ve özellikle sahada daha fazla süre bulabileceği bir ortam aramaya karar verdi. Conegliano'da Gabi Braga, Guimaraes ve Zhu Ting gibi dünya yıldızlarının oluşturduğu sert rekabet nedeniyle oyun süresi sınırlı kalmıştı. Bu da onu başrol üstlenebileceği yeni bir kulüp arayışına itti. Galatasaray Daikin Łukasik'te kadrosunu güçlendirecek ve hem ligde hem Avrupa'da iddialarını artıracak mükemmel bir parça gördü. Polonyalı oyuncu ülkeden gelen diğer sporcular için zaten oldukça sıcak bir ortam oluşturan bir lige katılacak. Türkiye'de Magdalena Stysiak, Martyna Czyrniańska, Olivia Różański ve yeni takım arkadaşı Monica Feducio gibi isimlerle aynı sahneyi paylaşacak ve Sultanlar Ligi'nde giderek büyüyen Polonya kolonisinin bir parçası olacak. 4 Polonya Ligi şampiyonluğu, 2 Volleyball Nations League bronz madalyası ve büyük bir uluslararası deneyime sahip olan Łukasik hücumdaki gücü, taktik zekası ve mücadeleci ruhu ile Türk seyircisini etkilemeye hazır. Martyna Łukasik'in gelişi Galatasaray için sadece büyük bir transfer hamlesi değil, aynı zamanda açık bir mesaj niteliğinde. İstanbul Kulübü büyümek, Vakıfbank, Eczacıbaşı ve Fenerbahçe gibi devlerle rekabet etmek ve Avrupa sahnesinde yeniden söz sahibi olmak istiyor. Martyna Łukasik için kariyerinde şimdi yeni ve heyecan dolu bir bölüm açılıyor. Belki de en iyisi henüz gelmedi.